Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Yunus Ege. Arkadaşlar bugün annemle beraber size yeni tanıtacağım oyunu oynayacağız arkadaşlar. Adı Süper Bardaklar. Arkadaşlar bunu her e, oyuncakçıdan ya da Toy Shop'tan falan her yerde al alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun amacı buradan bir tane kart çekiyorsunuz ve bu karttaki renkleri ilk başta dizen kazanıyor aynı pet bardakların renginde. Hemen bir örnek gösterelim arkadaşlar. Hadi anne. Aa, dur zil çalışmıyor. Böyle yapılıyor. Bak şimdi. Gördün mü?
Hı hı.
Bu sert seviyor. Bak böyle gideceğiz. Mavi, e, kırmızı, yeşil, siyah bir de sarı olarak gideceğiz böyle. Şöyle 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 şöyle.
Tamam.
Şimdi bak zili de ortaya koyalım ki hile olmasın.
Tamam.
Böyle şey yapacağız şimdi. Bak bunlar dizeceğiz. İlk önce zil, zil çalan kazanır. Hadi başla hadi. <laughs> Dur kontrol edelim.
<laughs> Ama ben çalmayı unuttum.
Mavi, kırmızı, yeşil, siyah.
Hayır, yanlışsın.
Hayır, sarı. Bak. Bak. <laughs> Evet doğru.
Hayır, siyah sarı. Sarı siyah.
<clears throat> Bak.
En son siyah.
Hayır bak böyle gidiyoruz. Bu, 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 bu.
Aa, pardon, evet.
Anladın mı?
Anladım. <laughs> Hem yanlış yaptım.
Annem böyle anlamış arkadaşlar.
<laughs>
Bu, bu, bu. Direkt sarı sonra siyah. Ama bizim asıl yapılışımız bu, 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 siyah ve sarı.
Evet. Do yanlış olan, doğru olan mı?
Evet evet. Ya benim, benim benimkileri karıştırma sonra arkadaşlar bana diyor ki sen sen yenildin niye hile yapıyorsun?
Peki. Şöyle şöyle istersen.
<laughs> Böyle de şöyle bak buradan da şöyle gidelim. Yeşil, siyah, sarı, mavi, kırmızı. Ye yeşil, siyah, sarı, mavi, kırmızı hadi. <laughs> İlk önce ben.
Evet, doğru. <laughs>
Çok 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 eğlenceli bu oyun. <laughs> Ben doğru yaptığımdan emin değilim şu anda.
Doğru.
Bu da aynı şekilde. Sarı, yeşil, mavi, siyah, kırmızı. Sarı, yeşil, mavi, siyah, kırmızı.
Şu kartı şuraya alalım mı?
Tamam.
Bir, bir, iki, üç.
Sarı, yeşil, mavi, siyah, kırmızı. E, ya, yanlış yaptım. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, siyah. A ama onun doğrusu mavi, yeşil, sarı, siyah, kırmızı.
Aynen. <laughs>
Her bardaktan yanlış çıkarmak zorunda mısın yani? Heh.
<laughs>
Tamam.
Love.
Kaça kadar oynayayım? Beşe kadar.
Niye ver? Zaten iki sıfır öndeyim. Neyin kafasını? Ehe. Bu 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 bu. Sarı, yeşil, siyah, kırmızı, mavi. Sarı, yeşil, siyah, kırmızı, mavi. Hadi. Aa anne. Aa! Arkadaşlar ben elimle bastım. Anne de bununla elime bastı. Aa! Ama ilk önce basan ben oldum yani. Ay, çeksem de kazandım tabii. <laughs>
Son olarak oyun oynuyoruz.
Yo daha üç sıfır. E, üç bir. E, la, üç sıfır aynen.
üç sıfır.
üç bir maçı.
<laughs>
<coughs> Lan çok eğlenceli.
Şimdi ben seçeyim mi?
Hadi seç. <coughs> Niye hile yapıyorsun? Bak aynısını seçtim. <laughs> Az önce de kuşlu yaptın.
Siyah yeşil.
Hayır. Bak yeşil, siyah, sarı, mavi, kırmızı. Yeşil, yeşil, siyah. Lan dur.
Bir.
Dur. Yeşil, siyah, sarı, mavi, kırmızı. Hadi.
Yeşil, siyah, sarı.
Sarı, mavi, kırmızı. Dört. Hadi dört bir daha. Yorumları açacağım nasıl bulmuşlar diye. Daha e, üç, üç bir. üç bir. İşte bu var şimdi. Aa! E, yeşil, mavi, sarı, siyah, kırmızı. Yeşil, yeşil, mavi, sarı, siyah, kırmızı. Hadi. <laughs> Yeşil, siyah, mavi, sarı, kırmızı.
<laughs> Ama seninki yanlış.
Hayır bak. Yeşil, mavi, sarı, siyah, kırmızı. Yeşil, mavi, sarı, siyah, kırmızı.
Ee, yanlış. Hayır.
Anne bak benimki doğru, sana doğru.
Dört bir. Şimdi
<laughs>
son bir kere daha deniyoruz.
Ama son bir kere değil.
Son defa.
Üf, tamam, tamam.
Dört bir.
Ben daha TikTok'un canlı yayınına katılacaktım. Tik e, Zoom'da. Aa, sarı, mavi, siyah, yeşil, kırmızı, sarı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı.
Şuraya.
Tamam.
Dur. Sarı, mavi, yeşil. Aynen. Sarı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı. Lan dur yanlış. Sarı, mavi, siyah. He. Sarı, mavi, siyah, yeşil, kırmızı. Evet. Lan az önceki aynı.
Bir, iki, üç.
<laughs> dört iki. Ay dört iki. Son bir beş alamadım. Siyah, mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Siyah, mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Siyah. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kus- e, kusura bakmayın uzun bir süre video gelmedi. Sebebi e, arkadaşlar sınav zamanları da yaklaştı. E, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer bu serilerin devamını e, seviyorsanız ya da çok istiyorsanız mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliğiniz ve like'ınız benim, benim için önemli. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Anne sen de hesap kamera. Bay bay.